Kardeşlerim, bakınız, başkomiserimizin daha doğmamış bebeği anne karnında yetim bırakıldı. Çoğu polis, yine yakın vatandaşımız yaralandı. Çoğu polis, şehirler yağmalandı. Dükkanlar yağmalandı. Esnafa zarar verildi. Bunlar Türk bayrağını yakacak kadar azgınlaştılar. Ve utanmadan, sıkılmadan Türk bayrağını ellerine alıp gezdirenler sonra ne yazık ki ölecek olur. Ezelim, gidelim, ezelim, ezelim. sokaklarda kağıt toplayarak hayatını idame ettirmeye çalışan gencimiz ona da kastettiler. On iki yaşında, on Kardeşlerim gazeteciyim diyerek, sanatçıyım diyerek siyasetçiyim diyerek son derece sorumsuz bir şekilde nefretin, ayrımcılığın, hukuksuzluğun, kışkırtmanın alasını yaptılar. <laughs> Demokratik gösteri hürriyetini kaybederek artık vandalla, artık tam anlamıyla hukuksuzluğa dönüşen bu eylemler derhal son bulmalıdır. <laughs> samimi yola çıkıp terör örgütlerinin aracı olan vatandaşlarımız asıl oyunu görüp bu hukuksuzluktan uzak durmalıdır. Benim masum vatandaşlarım bu kirli oyundan bu siyaset mühendisliğinden demokrasiye yönelik bu hukuksuz gösterilerden kendilerini ayrılmalıdır. Her ne yapacaksak demokrasi için yapacağız. Her ne yaparsak hukukla yapacağız. Bunun dışındaki her yolu 76 milyon hep birlikte gayri meşru görecek. 76 milyon hep birlikte bunun karşısına dikileceğiz. Sevgili kardeşlerim, siz on gün boyunca bakardan, ağır bahsizlikten, aklı selimden taviz vermediniz. Şimdi buradan ellerimize dağılacağız. Bakardan, ağır bahsizlikten, aklı selim ve sadüden asla taviz vermeyeceğiz. İşte bu çok önemli. Bu çok önemli. Siz sokaklarda siz sokaklarda tencere tovayla dolaşanlardan değil. Bu gençlik elinde bilgisayarıyla dolaşanlardan bir gençlik olacak. Türkiye'nin büyük gençleri olarak büyük Türkiye ülkesi için mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğiz. Gençler Kardeşlerim siz mazlumların umudusunuz. Siz Ortadoğu'nun Balkanların Afrika'nın örnek gençlerisiniz. büyük düşüneceksiniz. Siz büyük adımlar atacak, büyük hedefler atacaksınız. Siz oyuna gelmeyecek, aldanmayacak, aldatmayacaksınız. birinize teşekkür ediyorum. Sizlerin şahsında Türkiye'nin bütün gençliğini kucaklıyorum. <laughs> Anadolu'daki, Frakya'daki tüm kardeşlerimi, yeryüzündeki tüm dost ve kardeşlerimi gönülden en İstanbul'u emin olunuz Türkiye'nin yükselişini Şehit başkomiserimiz hayatını kaybeden iki gencimizi rahmetle yad ediyor. Yakınlarına başsağlığı sağlığı Unutmayın. Mehmet'im sevinin başları yüksekte. Ölsek de sevinin. Evet, ölsek de Evet de. Sanma bu tekerlek kalır kimsekte yarın elbet bizim elbet bizimdir gün doğmuş gün batmış ebedi evet bizimdir Allah yar ve yardımcımız olsun yolumuz bahtımız açık olsun diyor hepinizi Rabbime emanet ediyorum